Orhan. Orhan. Savaş. Cezanın Tanju gol pozisyonunda. Kaleci çok başarılı. Kaleci Curkovic Tanju'nun bu pozisyonuna engel oluyor. Fikret. Rıza. Tekrar Fikret. Ziya. Metin ceza sahasında. Hakem bir faul belirliyor. Ceza sahasının hemen dışı. dokuz metre on beş santim açılmasını istiyor hakem Samsunsporlu oyuncuların. İşaretini verdi. Ziya atladı. Paprisa topu kaldırıyor direkt ve Samsunspor kalesinde büyük gol tehlikesi sonuç getirmiyor. Paprisa'nın vuruşunda. Ön tarafa çıktı Jovanovski, sol tarafta Tanju. Bir an demarke pozisyonu, ceza sahası dışarısı. Yan tarafta arkadaşını kaçırmak istiyor. Yine Tanju. Şut üstten dışarıda. Metin'in olduğu noktaya doğru. Metin. Topuk pası Ziya. Ziya ceza sahasına yaklaşıyor. Ziya ceza sahasında. Ziya'nın vuruşu yandan dışarıda. Metin. Hatalı pas. Murat sağ kana doğru. Ceza sahasında göğsünü aldı. Gol pozisyonu Orhan. Orhan çok müsait pozisyondan yararlanamıyor. Karşılaşmanın otuz dördüncü dakikasında. Ve karşılaşmanın ilk yarısını bitiriyor İlyas Sayan. Samsunspor sıfır, Beşiktaş sıfır. Metin kaptırıyor topu. Murat. Orhan ceza sahasına girdi. Orhan. Orhan ceza sahasında Orhan ve Orhan'ın önünde Ali gole izin vermiyor. Ve şu ana kadar bu maçta iyi bulduğu pozisyonları iyi değerlendiremedi Orhan. Ve Ali de son anda Beşiktaş'ın gol yemesine engel olan futbolcuydu genç Ali. Atak sağ taraftan gelişiyor. Ceza sahası içerisinde penaltı. Ceza sahası içerisinde penaltı. Hakem İlyas Sayan penaltı noktasını gösteriyor. Jovanovski'nin ceza sahası içerisinde düşürüldüğü pozisyonda. Karşılaşmanın kırk dokuzuncu dakikasına giriyoruz. Samsun'da Atatürk Stadı'nda gelişen Samsun atağında Jovanovski'nin ceza sahası içerisinde düşürüldüğü pozisyonda İlyas Sayan penaltı kararını verdi. Hakem İlyas Sayan futbolculara son bir defa baktı. dokuz metre on beş santimden uzak olmalarını istedi. Tanju topa geliyor ve topu ağlara yollayarak bir sıfır öne geçiriyor Samsunspor'u Beşiktaş karşısında maçın kırk dokuzuncu dakikasında. Gol Tanju penaltıdan, Samsunspor bir, Beşiktaş sıfır.
Kadir arka tarafa doğru Rıza ortaya çeviriyor. Patricia vuramadı Metin. Atak, kafa vuruşunu Ziya'dan. Top son anda dışarı çıkıyor. Jovanovski topun arkasında. Ceza sahasında Orhan kafayı vuruyor. Kaleci Curkovic iki hamlede topu tutuyor. Ali sağ tarafında Rıza, sol tarafında Samet. Kaptanına vermeyi tercih etti. Samet'ten tekrar Ali'ye. Ali ceza sahasında ortaya doğru çeviriyor. Kaleci dokunamadı. yüzde yüz gol pozisyonunda. Kaleci Fatih önünden geçen topa dokunamadı ama hiçbir Beşiktaşlı da yoktu o noktada. Ve siyah beyazlı ekip beraberlik şansından sonuç alamıyor. Kaptan Samet. Patricia ceza sahası içerisinde gol pozisyonunda topu kaldırıyor. Kale boş, Ziya gol pozisyonunda topu ağlara gidiyor. Topa son vuran futbolcu Ziya mı yoksa o anda Ristovic mi? Bunu ancak ağır çekimde görmek mümkün ve Beşiktaş beraberliği yakalıyor. Samsun'da Beşiktaş bir, Beşiktaş bir, Samsunspor bir değerli seyirciler. Karşılaşmanın yetmiş ikinci dakikası tekrar görüntüye geliyor. Vuran futbolcu büyük bir ihtimalle Ziya ve Beşiktaş Ziya'nın golüyle beraberliği yakalıyor Samsun'da. Metin. Metin. Sağ tarafta boşluk, oraya yuvarladı. Rıza ceza sahasına girecek. Bıraktı Sinan'a. Sinan şut pozisyonu. Şut ve direkten. Kaleciyi geçen top direkten geriye geliyor Sinan'ın vuruşunda. Şimdi Metin. Metin ve kaleci Fatih. Sağ kanatta Sinan. Beşiktaş daha başarılı bu dakikalarda orta. Kaleci elinden kaçırıyor ve gol. Metin kafayı vuruyor. Kaleciden önce topu ağlara yollayarak Beşiktaş'ı iki bir öne geçiriyor. Gol Metin'den. Maçın bizim saatimize göre yetmiş sekizinci dakikası. Gol Metin, Beşiktaş iki, Samsunspor bir. Top hala Sinan'da. Defansın arasına tek başına girmeye çalışıyor. Rakip kalabalık. Sinan gücüyle sıyrılıyor. Bıraktı Metin'e. Çok güzel bir pas. Gol pozisyonunda Ziya, kaleci Fatih. Orta kalenin üstüne doğru kaleci Jurkovic. Top ağlara giderken direkten geri geliyor ve ağlara gidiyor. Enteresan bir gol. Kaleciye faul var mı yok mu tartışmaları dışarısında Samsunspor beraberlik golünü yakalıyor. Jurkovic'in İlyas Ayan'a itirazı. Değerli seyirciler, çok enteresan Samsunspor'un ikinci golü. Savaş sol tarafta Tanju ceza sahasına daldı. Tanju gol durumunda, kaleci Cirkovic, kale boş, şut ve son anda kaleden çıkartıyorlar topu. yüzde yüz bir gol pozisyonu, Samet izin vermiyor. Ve hakem İlyas Ayan maçı bitiriyor.
Samsunspor Beşiktaş karşılaşmasında tartışılan bir pozisyona yeniden dönmek istiyoruz değerli seyirciler.
Karşılaşmanın son dakikaları yaklaşırken Beşiktaş kalesindeki bu pozisyonu bir kere daha seyrettik. Hücum eden tarafın bir oyuncusu kale alanı içinde topa hakim olmayan bir kaleciyle vücut vücuda geldiği zaman oyuncunun bu hareketinde kasıt olup olmadığı hakkında tek hüküm sahibi olan hakem, eğer hücum eden tarafın oyuncusunun hareketini kasti bulunuyorsa oyunu durdurmalı ve onun takımı aleyhine endirekt serbest vuruş vermelidir diyor kural. Bir kere daha seyrediyoruz.